Güneş yükselen ya da ay burcu akrep olanlar. Gökyüzü bu hafta hırslı insanların iş ilişkilerinize zarar verebileceği konusunda uyarıyor sizleri. Öfkesini başkasından çıkartamayan kişilerin hedef tahtasında olma gibi bir riskle karşı karşıyasınız. Soğukkanlılığınızı korumak, yerinde tepkiler vermek ve hiç kimsenin sizi yapmadığı bir şeyle baskı altında tutmasına müsaade etmemek haftanın mottosu olmalı sizler için. Bunu yaparken öfkeyle değil, akılcı yaklaşımlar içerisinde bulunmaya da özen göstermelisiniz. Güçlü sezgileriniz, göreceğiniz rehber rüyalar, yerinde kararlar, yerinde tepkiler vermeniz açısından size önemli şekilde ipuçları verebilir. Bu hafta işinizle ilgili konularda bunlara dikkat ettiğiniz takdirde üreticileriniz aklınıza gelen fikirleri uygulama noktasında gökyüzü destekleyici enerjileri barındırmakta. Finansal konularda ise hafta ortasından itibaren rahatlamalarla karşı karşıya kalabilir. Biriken borçlarınızı ödeyip rahatlayabilirsiniz. Fakat bu hafta alacak verecek hesabını iyi gözden geçirmek, resmi işlerinizle ilgili konularda herhangi bir aksaklık olmaması adına daha takipçi davranmak pek çok faydayı da beraberinde getirebilir sizlere. Ayrıca yeni iş teklifleri, farklı alanlarla ilgili noktalarda sürprizler yaşayabilirsiniz. Karamsar olmamalı, yapabilir miyim, yapamaz mıyım diye düşünmek yerine nasıl yapabilirim, bu iş bana uygun mu, kazanımları ne olur diye düşünüp buna göre kararlar almalısınız. Öğrenci akrepler, sizler de yükselen motivasyonunuzla takdir kazanacağınız enerjilerle karşı karşıyasınız bu hafta. Arkadaşlık ilişkilerinizde ise işi düşünce arayan insanlara karşı tavrınızı koyma zamanı. Özel yaşamınızda ise geçen haftanın gergin enerjilerinden uzaklaştığınız, eş veya sevgilinizin yapıcı yaklaşımlarıyla kendinizi daha özel ve güvende hissedeceğiniz enerjilerle karşı karşıyasınız. Fakat hep bana Rabbena dememeli, gördüğünüz sevgiye aynı şekilde karşılık verip ilişkinizle ilgili konularda daha özenli, daha samimi davranmaya dikkat etmelisiniz.